altı Ocak Çarşamba. Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Alayınız gelin darbeciler. Antikorumuz hazır. Eveleyip gevelediler, bir türlü söyleyemediler. Özgür Özel diyordu ya, saray rejiminin, saray düzeninin sonu geliyor. Türkiye Cumhuriyeti devleti gelir, saat gibi işlemeye başlar. O saatin en kıymetli çarkları siz olursunuz. Böyle söyleyince anlamadık tabii. Devlet saat gibi işlemeye başlar ne demek? Peki şu an işleyen ne? Hangi devlet? Saat gibi işleyecek çarkları hangi mekanizma devreye sokacak? Sonra Kaftancıoğlu bir mesaj verdi. İktidar değişikliği değil, bir sistem değişikliğine gidişatı görüyorum. Erken seçimle ya da başka bir şekilde. Sistem değişikliğine gidişatı nerede görüyorsun? Fal mı baktırıyorsun? Kaç vakte kadar değişim olacak? Neden durup dururken erken seçime gidiyoruz? Kim erken seçim dedi? Ya da başka şekilde ne demek? Seçim yoksa başka şekilde nasıl gidiyor iktidar? Velhasıl o eveledi geveledi. Kılıçdaroğlu da erken seçim deyip duruyordu. Nereden çıktı bu deyip duruyorduk. Sonunda net konuşan biri çıktı. İlker Başbuğ. Eğer Menderes erken seçim tarihini açıklasaydı yirmi yedi Mayıs askeri darbesi önlenebilirdi dedi. Şimdi anlaşıldı. C H P'nin gizli ve resmi ortaklarının ağızlarından erken seçim lafı düşmüyordu. Devlet saat gibi işleyecek, çarklar dönecek. Seçimle ya da başka bir şekilde iktidar ve sistem değişecek. Erken seçime gitmek zorunda kalacaklar demeye ne gerek var? Net konuşun. İktidar olmak için tek şansımız darbe değil. Olsun bitsin. Bak söyleyen söylüyor işte. Rahmetli Adnan Menderes erken seçim açıklamasını geç yaptığı için ordu darbe yapmaya mecbur kalmış. Yani suç Menderes'te. Ordu da mecburen görevini yapmış. Tam bir darbeci zihniyet. Ama gazeteci arkadaş buna katılmıyor. Bugünün koşullarında darbe yapabilecek kabiliyet yok diyor Can Ataklı. FETÖ'cülerden temizlenmeseydi darbe yapabilecek kabiliyet olacaktı, değil mi? Darbe yoksa Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük afetler olması lazımmış. Seller, yangınlar, kaos, çok büyük can kayıpları falan gerekiyormuş. Ya da askeri başarısızlık. Yani savaşır ve kaybedersek. O da zor canım. Yangınla, selle iktidar değişmez. Al sana küresel felaket pandemi. Türkiye güçlü sağlık altyapısıyla pandemiyle mücadelede dünyanın en gelişmiş ülkelerini geride bıraktı. Türkiye sınır ötesi harekatlarda çok başarılı oldu. Küresel güçlerin oyununu bozdu, oyun kurdu. Ama bir ihtimal daha var. Uzaylılar. Eğer uzaylılar Türkiye'yi istila ederse sizin için bir umut olur. Kılıçdaroğlu uzaylılardan demokrasinin ışınlanmasını talep eder. Uzaylı demokrasiyi Biden'dan daha hızlı getirir çünkü. İmamoğlu da çat pat marşçasıyla bir şeyler anlatır. Olur mu öyle şey demeyin. Adam yaprakları alkışlatıyor. Uzaylının anteninden kıvılcım çıkartır. Feleğimizi şaşırırız.